Erhan'ın sorduğu husus. Taş.
Valide Taşı. Hı hı.
Efendim harem denince Erhan iki gündür soruyor şu Valide Sultan taşı. Bu niçin, nasıl olduğunu bilmediğimiz bir gelenektir. Biliyor musunuz onu?
Hı.
Çok enteresandır.
Neden bahsediyorsun?
Valide Sultan taşı. Bir padişahın vefatında, yani padişah öldüğü vakit, Valide Sultan eğer hayattaysa, öldüyse ne yapılıyor bilmiyoruz. Eğer hayattaysa oğlunun cenazesi, tabii çok acı bir şey bir anne için bu.
Evet.
Oğlunun cenazesi türbeye götürülüyor. Mesela Sultanahmet, Kanuni, tabii Kanuni'nin annesi hayatta değil.
Evet.
Ama Ahmet'in hayatta mı?
Yok, o da önce ölüyor.
İbrahim'in hayatta mesela.
Yok yok. Ahmet'inki 1605'te ölüyor Handan Sultan.
Handan Sultan.
Kösem Sultan hayatta mesela.
Kösem hayatta mesela.
Kösem hayatta.
Murat'ta da hayatta, şeyde de hayatta.
Evet. İbrahim'de de.
Oğlunun cenazesi türbeye götürülüp defnediliyor. Bütün oradaki duası, dini lazımı gerekler neyse yapılıyor. Herkes cenazeye gelen bütün cemaat diyelim,
Hı.
Aile.
sadrazam, devletin en üst düzeyi dahil, herkes çıkıyor. Valide Sultan orada tek başına kalıyor. Valide Sultan'ın şu kadarını biliyoruz, tek sayıda. Bu valide sultanların muhafaza ettiği tek sayıda küçük taşlar varmış.
Ne taşları?
Bilmiyoruz, taşlar. Çakıl taşı gibi, küçük. Mücevher değil. Bildiğimiz taş. 7 de olabilir, 9 da olabilir, 11 de olabilir. Ama 6-8 falan değil, tek sayıda. O taşlarla türbede tek başına kalan Valide Sultan bir tür ritüel yapıyor, ayin yapıyor. Yalnız başına. Bu 1950'lere kadar Osmanlı ailesinde, Osmanoğulları'nda konuşulduğu bilinirmiş.
Hı.
Ama mevcudiyeti bilinmiyor. Ne olduğu bilinmiyor.
Ve ne yaptıkları.
Bunun sırrı bir valide sultandan, oğlu vefat ediyor, başka bir padişah geçiyor. Gelini olabilir, efendim haremdeki başka bir hanımın hanım olabilir. Eski valide sultandan yeni valide sultana bunun sırrı nakledilirmiş.
Hı.
Ama son Valide Sultan biliyorsunuz Pertevniyal Kadın Efendidir. 5. Murad'ın annesi. Oğlu tahttan indirildiğinde hayatta ama oğlunun ölümünde vefat etmiş.
Hı.
Dolayısıyla o gittiğine göre Pertevniyal kalıyor. Sultan Aziz'in annesi. Şeyde. Oğlu öldüğünde hayatta olan tek valide sultan odur. Pertevniyal kadındır. Sultan Mecid'in hanımı. O yaptı mı yapmadı mı bilmiyoruz. Çünkü Sultan Aziz'in ölümü, daha doğrusu öldürülmesi çok karışık bir şekilde seyretmiştir sonraki olaylar. Fakat Valide Sultan taşı, Valide Sultan duası bu. Neslişah Sultan bunun şeyden geldiğini söylüyor. Çünkü duymuş. Anlatılırken duymuş. O da kimden duyuyor? Anneannesinden.
Hı.
Son kadın efendiden yani. Nazik Eda kadından. Bu diyor şaman zamanından gelen bir adettir büyük ihtimalle diyor.
Olabilir.
Ha, bir adet daha var. Bunların yazılı kaynaklarını görmedim. <coughs> Bu programın başından beri isimleri geçen Kanuni Süleyman, Hürrem Sultan, efendim Kösem, İbrahim Şubu, onların torunlarından yani aile mensuplarından işittim. Bir adet daha var. Padişah veyahut hanedanın bir erkek mensubu vefat ettiğinde, öldürüldüğünde veya eceliyle öldüğünde ne yapılıyor? Gene eski bir Türk adeti şamanizmden, şaman zamanından geldi diyorlar.
Hı.
Sandukanın örtüsü var ya, puşide.
Hı hı.
Örtünün altına elbisesi konuyor.
Hı. Evet.
İsim vermeyelim. Bir hanedan mezarlığı tamir edilirken bir hoca, aa çok enteresan elbiseler çıktı buradan dedi, sonra elbiseler kaldırıldı. O elbiseleri oradan kaldırmaya kimsenin hakkı yoktur. O bir adettir. Bir Türk geleneğidir. Ta Osmanlı öncesi Selçukilerden belki daha öncekilerden gelen bir Türk geleneğidir. Hanedan mensubu veya padişah ölüyor, padişahsa o sanduka üzerine elbisesi konuyor, üstüne puşide geçiriliyor.
Hı hı.
Bazen sandukanın altına da konuyor. Şehzadelerde bu yapılıyor. O 3. Mehmet kardeşlerini öldürüyor ya, onun hepsine yapılmıştır o.
Hı hı. Elbiseleri saklıyorlar.
Evet. Koyuyorlar oraya.
Çocuk elbiseleri.
Tabii ona göre.
Evet, konuyor oraya.
Şey de yapılıyor zaten.
Fakat padişah ise ölen annesi geliyor, o taşlarla bir şey yapıyor. Şimdi bilemiyoruz. Benim tahminim o taşları mezara, sandukaya falan da koymuş olabilir. Yanında mı götürüyor? Ama götürmüyor da olabilir. Eğer oralara koyduysa o restorasyonlardan sonra bunlar bilinmediği için hepsi gitmiştir, geçmiş olsun.
Şey vardı bu rahmetli Hikmet Tanyu'nun kitabı. Türklerde taşla ilgili inançlar diyor. Bir ona bakmak lazım. Çünkü taşla ilgili yok mu orada?
Baktım yok, baktım yok, yok, yok.
Bizde bayağı inanç vardır eski Türklerde taşla ilgili.
Baktım yok. Hikmet Hoca dedi, Hikmet Hanyu diyorsun.
Hı hı, onun kitabı.
Baktım yok.
Bir de şey var mesela cenaze törenlerinde Fatih'in filan 2. Beyazıt'ın eski atların kuyrukları kesiliyor ve gözlerine tuz sürülüyor ki atlar ağlasın diye.
O ama o Roma'da da var.
İşte bizim eski Türklerde de var. O, yani öyle o tören uygulanıyor.
Roma'da da var o.
O şekilde gidiyor.